Gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Nerede bizimkilerden var mı?
Nereye gidiyoruz?
Evet.
Evet, nereye gidiyoruz?
Mardin'e. Yolculuğumuz Mardin'e. Son dakika haberlere bakıyorum bir taraftan.
Evet.
Kapıda görevliye dedim.
Ya bir kere yarınki süper işte. Ne güzel bir kontenjan. Yok yok zaten ne ama ben ben de. Ferit dün geldi demek.
Gel gel. Burhan gel. Gel gel. Hazırız, gelsinler bakalım grup.
Celal'le Dilek geliyorlar. Celal abiyle Dilek.
Dur, Yusuf Yusuf'u alalım. Bakın ne yapmış.
Evet.
Nasıl
Dur kap.
Çok salladı ya.
Türbülans çok vardı inerken.
İki pas yaptı inerken.
Sen aklıma geldin.
Evet.
Ya hani çok döndü.
İki pas yaptı sonra salladı.
Kısmetine kısmetine.
Sonra indi. İlk başa inmedi.
Kısmetine.
Senin vallahi.
Kim kaldı bizden başka? Celal abi benim baskı işe yaradı, gördün mü?
Bir tane şey vardı, pas vardı.
Ha iyi, süper.
Hayır.
Nasıl yatıyordun ama var ya.
E hadi bittik yani.
Evet abi.
Arkası boş muydu?
Yemin ediyorum öyle bir yatıyor var ya.
Hoş hoş güzeldi.
Boşmuş, bileydik giderdik.
Hadi gidelim. Hazır mıyız?
Hadi gidelim ekip.
Devrim çıktı.